9. yüzyıldayız ve dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri olan Abbasi Halifeliği'nin sadece 10 yıl gibi kısacık bir sürede neredeyse kendi kendini nasıl yok ettiğini göreceğiz. Tarihin bu kaotik dönemine verilen bir isim var: Samerra Anarşisi. Peki ama bu nasıl olabilir? Yani bir zamanlar rakipsiz görünen koskoca bir güç nasıl olur da kendi sonuna hazırlar? Gelin bu büyük çöküşün fitilini ateşleyen olaylara ve o yıkıcı sonuçlarına adım adım bakalım. Pekala, şimdi hikayemizin tam kalbine inelim. Her şey Abbasi İmparatorluğu'nun o görkemli yeni başkenti Samerra'da başlıyor. Burası öyle sıradan bir şehir değil, gücün ve ihtişamın tam merkezi olarak tasarlanmış bir yer. Mesela şu gördüğünüz devasa yapıya bir bakın. Bu, Samarra'nın ihtişamının sadece küçücük bir parçası. Halifeler bu şehri sıfırdan çok özel bir amaç için inşa ettirdi. Amaç neydi? Bağdat'taki eski Arap ve Fars elitlerinden tamamen ayrı, onlardan etkilenmeyen, sadece ve sadece kendilerine sadık, yepyeni profesyonel bir orduyu barındırmak. Yani Samarra adeta imparatorluğun gücünün bir vitrini gibiydi. Ve işte krizin tohumları tam da burada atıldı. Bu yeni ordu kağıt üzerinde halifenin mutlak gücünün garantisi olacaktı. Halkla hiçbir bağları yoktu, siyasi çekişmelerden uzaktılar, tek sadakat borçları halifeyeydi. Ama bu planın ölümcül bir kusuru vardı. Ya bu ordu kontrolden çıkarsa? Onu durdurabilecek hiçbir güç yoktu. Yani bu ordu kısa sürede iki ucu keskin bir kılıca dönüştü. Ve işte o kılıç çok geçmeden imparatorluğun tam kalbine saplandı. İmparatorluğun bütün istikrarını paramparça eden ve kaosu başlatan o an geldi çattı. Halifenin kendi ordusu tarafından öldürülmesi. Tarih Aralık 861. Halife el-Mütevekkil güvendiği komutanlarınca katledildi. İşte bu olay Pandora'nın kutusunu açan olaydı. Abbasi merkezi otoritesini yerle bir edecek o kaotik 10 yıl resmen başlamış oldu. Şu zaman çizelgesine bir bakın. İstikrarsızlığın ne kadar akıl almaz bir boyutta olduğunu görüyorsunuz. Sadece isimlere ve tarihlere odaklanın. 10 yıldan kısa bir sürede tam 4 halife hızla ve şiddetle değişiyor. Artık tahta kimin çıkacağına halifelik kanı değil, kılıcı elinde tutan komutanlar karar veriyordu. Bu durumda bizi dönemi tanımlayan o temel güç mücadelesine getiriyor, halifeye karşı komutanlar. Saray artık bir iktidar merkezi olmaktan çıkmış, bitmek bilmeyen bir entrika ve güç savaşı alanına dönmüştü.
Dönemin tarihçileri de işte tam olarak bu soruyu soruyordu. Gerçek yönetici kimdi? Evet, tahtta oturan bir halife var, doğru. Ama bütün ipler onu oraya getiren ve istediği an indirebilen komutanların elindeyse asıl hükümdar kim oluyordu? Bu iki resim aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta sarayında artık sembolik bir figür haline gelmiş halife, diğer tarafta ise at üstünde silahlarıyla gücü elinde tutan askeri komutanlar. İki farklı güç merkezi ve aralarında ölümcül bir rekabet var. Bu soy ağacına yakından bakınca trajedinin boyutu daha da netleşiyor. Bakın, komutanlar sadece kral yapıcı değil, aynı zamanda kral katili haline gelmişlerdi. Bir halifeyi tahta çıkarıyorlar, istekleri yerine gelmeyince onu ortadan kaldırıp bir başkasını kukla olarak başa geçiriyorlardı. Merkezdeki bu güç boşluğunun yıkıcı sonuçları elbette sadece sarayın duvarları içinde kalmadı. Bu kaos bir zehir gibi imparatorluğun en ücra köşelerine kadar yayıldı. Peki merkez çökünce ne olur? Sonuçlar tam bir felaketti. Merkezi otorite diye bir şey kalmadı. Resmen buharlaştı. Mısır'daki Ahmet bin Tolun gibi güçlü valiler artık kendi yolumuzu çizeriz diyerek fiilen bağımsızlıklarını ilan ettiler. Topraklar alev alev yanarken her yerde büyük isyanlar patlak verdi. Ve tabii ki tüm bu kaosun ortasında devletin hazinesi tam takır kaldı. Bu isyanlardan belki de en yakıcısı, en ünlüsü, İmparatorluğun adeta tarım ambarı olan Güney Irak'taki Zenc isyanıydı. Bu isyan, anarşinin ne kadar derinleştiğinin en kanlı örneklerinden biri oldu. İşte bu rakam isyanın yarattığı ekonomik felaketi tek başına özetliyor. İmparatorluğun en verimli tarım bölgesi olan Sevat'tan gelen gelirler isyan yüzünden %80 oranında düştü. Düşünebiliyor musunuz? Bu, devletin can damarlarından birinin kesilmesi demekti. Tam da imparatorluk bu karanlık uçurumun kenarındayken sahneye düzeni yeniden kurmaya çalışacak bir isim çıktı. O, resmi bir halife değildi ama gücü elinde toplayan kişi olacaktı. Bu isim El-Muvaffak'tı. Resmi olarak tahta oturan halife, onun kardeşi El-Mutemidi'ydi. Ama perde arkasından ipleri çeken, asıl gücü elinde tutan kişi El-Muvaffak'tı. Bu yüzden tarih ona Gölge Halife adını verdi. Siyasi dehası ve sabrıyla devleti bu bataklıktan çıkarma gibi neredeyse imkansız bir göreve soyundu. Peki bunu nasıl yapacaktı? İki temel adımla. Birincisi, para. Tam takır kalmış hazineyi doldurmak için maliyeyi baştan yarattı. İkincisi, yönetim. Devletin motoru olan idari birimleri, yani divanları yeniden çalışır hale getirdi ve kontrolden çıkmış bürokratları dizginledi. El-Muvaffak'ın bu çabaları devleti tamamen yok olmaktan kurtardı. Ama 10 yıllık anarşinin bıraktığı o derin miras öyle kolayca silinecek gibi değildi.
Bu alıntı aslında dönemin ruhunu çok net anlatıyor. Askeri komutanların keyfi yönetiminin hüküm sürdüğü, kanunların değil kılıcın konuştuğu, devletin kendi memurundan bile zorla para alınan bir devir. Yani bütün bu hikayeden çıkarmamız gereken en kritik nokta şu ki, İmparatorluk bir şekilde toparlansa bile bir daha asla eski merkezi gücüne kavuşamadı. Samerra'da açılan o yara, halifeliğin yavaş yavaş parçalanmasına yol açan ölümcül bir darbe oldu. Ve bütün bu analiz bizi bu zamansız soruyla baş başa bırakıyor. Bir devlet, güvenliği sağlamak için kurduğu bir yapının ne zaman esiri haline gelir? O yapı ne zaman devletin kendisi için en büyük tehdide dönüşür? İşte Samerra Anarşisi bu sorunun tarihteki en çarpıcı ve en acı cevaplarından birini veriyor.